Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugünkü gündemimiz Trabzonspor üzerine olacak. Trabzonspor'da neler yaşanıyor, neler oluyor, transfere yönelik ne tür gelişmeler var, hepsini toparladım, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle transferde iki değişik isim çarpıcı bir şekilde gündeme geldi. Onu sizlerle paylaşacağım ama bir üçüncü isim konusundaki Trabzonspor'un kararlılığının devam ettiğini söyleyebilirim. Yunus Mallı konusunda Trabzonspor kararlılığını sürdürüyor. Yunus Mallı'yı 28 yaşındaki oyuncuyu, Wolfsburglu oyuncuyu, sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncuyu transfer etmek için kararlı adımlar atıyor ama bu konuda Galatasaray'la da bir mücadelesinin olduğu gerçeğini vurgulayalım. Şimdi transferle ilgili gelişmeleri sona bırakarak biraz gündemle ilgili yaşananları sizlerle paylaşmaya çalışalım. Malum Abdullah Avcı takımın başına geçti. Artık kendi sistemini organize etmek ya da sistemini takıma kabullendirmek için bir takım çalışmalar yapıyor, bir takım organizasyonlar yapıyor. Bu noktada da oyuncularına bazı uyarıları olduğu gerçeğini söyleyelim. Önce bir kere takımın genel analizini, 8 maçlık analizini yaptığında çok fazla gol yediği gerçeğiyle karşılaştığını vurguluyor. Arkasından da şu gerçek var ki Abdullah Hoca'nın en fazla dikkat ettiği konulardan bir tanesinde Trabzonspor kelimenin tam anlamıyla sınıfta kalmış durumda. Trabzonspor'un bu 8 maçlık periyotta topla oynama yüzdesi %49'da kalmışken Abdullah Hoca diyor ki bu 49 son derece düşük. Biz en azından %55 topla oynamamız gerekiyor. Tabii ki dikine oynamak önemli ama topla oynamada da topun bizde kalmasının değerli olduğunu anlamamız gerekiyor şeklinde açıklamaları var öğrencilerine. Daha önce söyledik, Nwakaeme'ye olan güvenini ortaya her seferde koyuyor. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. Abdülkadir Ömür, herkes merak ediyor. Şöyle bir bilgi aldık. Abdülkadir Ömür'ün Erzurumspor maçında kadroda olacağı doğrultusunda bir bilgi aldık. Bu oynayacağı anlamına gelir mi derseniz gelmez. Bana kalırsa 10 günlük bir süreye ihtiyacı var. 10 gün sonrasında, yani 15 günlük bir süreç ihtiyacı olacak ki 10 gün sonra antrenmanlara başlayacak. Yani bana kalırsa biraz daha belki bir maç daha sonra daha sağlıklı oynatmak daha mantıklı olabilir ama sonuç itibariyle şunu söyleyeyim, aldığım bilgi o maçın kadrosunda, Erzurumspor maçının kadrosunda yer alacak oyunculardan biri olduğunu vurgulayabiliriz. Bir de Trabzon'da en çok konuşulan gündemlerin başında bu Abdullah Avcı'nın Kendi kadrosuyla takımın başına gelmesi meselesi vardı. Malum orada Metin Hoca, Metin Aktaş Hoca da yer aldığı için Trabzonspor yönetimi kendisine altyapıda çalışması konusunda bir öneride bulundu. Ama hoca ben altyapıda çalışmak istemiyorum dedi ve bu teklifi geri çevirdi. Biliyorsunuz Abdullah Hoca'nın kaleci antrenörü kadrosundaki hocalardan biri Haluk Hoca olduğu için böylece Metin Aktaş'la da yollar ayrılmış oldu ama bu yolların ayrılması sırasında ona bir teklif götürülerek yollar ayrıldığını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bir başka konuya. Stiven Plaza. Yani gerçekten Plaza falan ismi güzel ama peki oyun olarak ne bekliyoruz, ne durumdayız ona bakmamız lazım. Şimdi çok enteresan bir durum var arkadaşlar. Bir maç 3 dakika oynadı Trabzonspor'da. 2 yıllık kiralama ile geldi ve bu kiralama bedellerinin 650 bin Euro'dan 1 milyon 300 bin Euro, özür dilerim, kiralama bedelleri 50'şer bin Euro'dan kendisine ödenecek paralar 650 bin Euro'dan, yani totali söylemeye çalışacaktım, 1 milyon 400 bin Euro 2 yıllık maliyeti var ve bir maçta 3 dakika oynadı. Şimdi ben Newton oynatmadı. Acaba onu Abdullah Avcı nasıl yaklaşacak çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten de oyuncuya bel bağlandığını söyleyebiliriz. Gerçi Real Valladolid'de de oynamayan bir oyuncuydu. B takımında aldığı süreler vardı. Bir de sözleşmesine de 5 milyon euro gibi bir satın alma opsiyonu konmuş. Ben Stiven Plaza'nın ne olacağı konusunda çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum? Acaba Abdullah Avcı gelince onda bir cevheri keşfedip ortaya çıkaracak mı? Merak ettiğim konuların başında yer alıyor ama Trabzonspor'un paralarını bu kadar uygun olmayan şekilde diyelim ona, yani herhangi bir maksatla söylemiyorum ama yani bir maçta 3 dakika oynayan bir oyuncuya bu kadar büyük paralar harcamak, yıllığını 700 bin eurodan bir oyuncuyla sözleşme yapmak bence çok da akıllıca bir yöntem değil. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabii bu noktada bir gerçeği daha söyleyelim. Hemen ona bağlayabileceğimiz bir gerçek. Düşünün 650 bin artı 50 bin kira. 50 bin euroya bir İspanya'dan bir oyuncuyu da nasıl kiralarsın, o da tartışma konusu. İnsanın kafasında bir soru işareti kalır. Ve bu arada Trabzonspor işte bu parayı oraya harcarken 500 bin euro nedeniyle Halil Dervişoğlu'nu transfer edemedi. 500 bin euro sadece aradaki fark buydu. Twente'ye gitti.
Ve Avusturya'ya 3 gol atınca tekrar gündeme geldi ve özellikle şunu da söyleyelim. Halil Dervişoğlu sene başında, sezon başında Trabzonspor'a gelmek isteyen oyunculardan biriydi. Yani siz Stiven Plaza'ya verdiğiniz o 700 bin euroyu 500 bin eurosunu verseydiniz bugün santrafor bölgesinde Halil Dervişoğlu gibi bir yerli alternatifinizin olma olasılığı vardı. Ha bugünden sonra olur mu? O bugünden sonra biraz zor olur. Maliyetler ciddi manada yükselecektir diye düşünüyorum. Bu noktada bir de güzel haber, sevindirici haber belki. Yusuf Yazıcı'ya çok ciddi dünya devleri, Avrupa devleri talip olmaya başladı. Arsenal, Manchester United, Barcelona, Liverpool talip olmaya başladı. Şimdi eğer bu talip olmanın güzel tarafı ne diyeceksiniz? Evet, bizi Türk olarak gururlandırır ayrı konu. %20 opsiyonu var Trabzonspor'un. O %20 opsiyonda da kendisine bir gelir elde edecek. Bu büyük takımlara giderse Trabzonspor'da bu işten kazançlı çıkacak diyebiliriz. Şimdi gelelim transfer noktasında neler yaşandığını ya da işte Ocak ayı transferi için neler olacağını. Bir kere onu söylemiştim. İki orta saha, iki de stoper alınsa bu takım bayağı da iyi işler yapabilir demişti Abdullah Avcı ne zaman sezon başında geliyor olsaydı, ama o günden bugüne birçok değişiklik yaşandı. Sosa gitti, Novak gitti, Sörloth gitti. Bugün ne düşünüyor onu net olarak bilmiyoruz ama orta sahadaki pozisyon eksikliğini çok net bir şekilde belirlemiş olacak ki Yunus Mallı'yı mümkün olduğu kadar erken Ocak ayında alırsanız benim için çok çok iyi olur demiş Abdullah Avcı. Şimdi gelelim asıl transfer hareketliliğine. Özellikle iki tane oyuncu gündeme geldi. Bir tanesi Başakşehir'den sezon başında ayrılan Clichy. Clichy, Abdullah Avcı'nın çok önem verdiği, güvendiği, değer verdiği bir oyuncuydu. Gitti, boşta şu anda. Ocak ayında gelmesi için kendisine bir çağrıda bulundu ve bu çağrıya da olumlu yanıt aldı. Clichy konusunda şunu söyleyebiliriz. Evet, yaşlı bir oyuncu diyebiliriz. Yani 35 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama şunu unutmamamız lazım. Marlon da alternatifsiz bir oyuncu olarak oynadığından sıkıntılar çıkıyor. Mesela Kamil Ahmet sol kenarda oynuyor. Clichy gibi bir değerli sol bekin en azından bir yarım sezonda olsa Trabzonspor'a katkı vereceği gerçeğini unutmamak lazım. Ben Clichy'den Trabzonspor'un yararlanabileceğini düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. Clichy bugünün bombasıydı Trabzonspor açısından. Maalesef bazen böyle tecrübeli oyunculara ihtiyaç duyuluyor. Unutmayalım, Sosa da 35 yaşındaydı ve Fenerbahçe'ye transfer oldu. Onu vurgulayabiliriz. Gelelim Galatasaray'la yine bir Trabzonspor yarışı yaşayacağımız bir oyuncu transferine. Neden söylüyorum? Galatasaray da bu isme talip ama açıkçası Trabzonspor'un çok daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sebeplerini de söyleyeceğim. Oyuncu Görkem Sağlam, Willem'de oynuyor Hollanda'da ve gerçekten de çok kısa bir sürede çok önemli noktalara gelmeye başladı. Bochum altyapısından, yani Almanya'dan Willem'e gitti ve 8 lig maçı, 2 Avrupa Ligi elemesi maçı oynadı. Toplam 10 maçı var. 2 golü 3 asisti var. 22 yaşında genç bir oyuncu ama genç de sayılmaz artık. Hollanda Ligi'nde oynamaya başlayan bir oyuncudan bahsediyoruz ve değeri de 700 bin euro civarında bir satın alma değeri olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir oyuncu. En önemli avantajı söylüyorum. 10 numara oynuyor. Yani forvet arkası. Trabzonspor'un da hani Abdullah Avcı işaret ediyor ya, bana 2 tane orta saha oyuncusu lazım demişti ya. Ona uyacak oyunculardan bir tanesi. Zaten Trabzonspor Kenan Karaman için de girişimde bulunduğunu daha önce anlattığım için şimdi anlatmıyorum. 22 yaşındaki oyuncunun, bu 10 numara oyuncunun Trabzon'a gelme ihtimali Galatasaray'a gitme ihtimalinden daha yüksek. Neden diye soracak olursanız, çünkü annesi de babası da Trabzonlu ve biz yaz aylarında Trabzon'a geliriz her zaman tatilimiz için ve Trabzon'da oynamak isterim, o formayı giymek isterim dediğine göre Görkem Sağlam için aslında kapıların açıldığını, yolların açıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani sonuç itibariyle şuraya geliyoruz değerli izleyicilerim. Trabzonspor bir yandan bu sürece hazırlanmak, Abdullah Avcı yönetiminde hazırlanmak istiyor. Bazı olumlu, bazı olumsuz gelişmeler yaşıyor ama <clears throat> daha önemlisi şu. Ocak ayı içinde hamlelerini sürdürüyor. Yunus Mallı'dan, Kenan Karaman'dan bahsettim. Orta sahada Yunus Mallı. Oraya bir Görkem Sağlam hamlesi gelebilir ve arkasından da şunu söyleyebiliriz. Clichy'nin ben Ocak ayında Trabzonspor'a gelmesinin son derece mantıklı bir seçim olacağını söyleyebilirim. Evet, Trabzonspor'un gündemiyle sizlerle birlikteydik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın ki benden gelen haberleri öncelikli olarak alabilirsiniz. Değerlendirme yaparsanız ayrıca sevindiririz. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.